AG-45Y motorlu testeremizin starter söküm takımını göstereceğiz. Sökmeden önce 4 adet vidamız mevcuttur. İsterseniz tornavida yardımıyla ya da Torx T25 ile sökebilirsiniz. Makinemizi şöyle yan tarafa çevirdiğimiz zaman ilk önce cıvataları gevşetiyoruz. 4 adet cıvatamızı söktükten sonra gördüğünüz gibi starter motor kısmından ayrılır. Yerine takmadan önce bütün cıvataları starterden çıkartmanız gerekiyor. Çünkü tekrar yerine takarken çaprazlama yanlara gelirse bu sefer kapak kısmını oturtamazsınız. Yerine takılacağı zaman ilk önce starter çemberini yuva kısmına oturtulur. Motor kısmına oturtulduktan sonra starteri oturtacağımız zaman tırnak kısmından oturması için starterimizin bir kısmının ipini çekiyoruz. Sonra yuva kısmına tam merkezleme yaptığımız zaman geri bırakınca yerine oturur. Bunu çekip bırakmadığınız zaman tırnaklar makara üstüne biner, yerine oturmaz. Ve daha sonra sökülen vidalarımızın 4 tanesini aynı şekilde yerine takıyoruz.